Merhabalar girişimci arkadaşlar. Almanya'ya yatırımcıların ilgisi rekor seviyede. Bu hafta muhteşem haberler var. Bunların birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Alman hükümeti 46 milyar euro tutarında şirketler için vergi indirimi kararı aldı. Diğer güzel bir haber ise şu karşınızda gördüğünüz haber. Almanya'nın devlet destekli Kalkınma Bankası'nın başkanı, yani KfW'nin başkanı, meslek hayatımın son 30 yılında böyle ilgi görmedim diyor yatırımcılarla ilgili. New York'ta, Londra'da, Zürih'te Alman yatırımlarına büyük ilgi gözlemlediğini ifade ediyor. Ki neden şimdi? ABD'de belirsizlikler ve aşırı yatırım yatırımcıları güvenli limanlara itiyor. Almanya'nın siyasi istikrarı ise bu yüzden çok cazip. Almanlar için tabii ki fırsat kapısını açıyor. Bürokrasiyi azaltmak istiyorlar, altyapıyı modernleştirmek istiyorlar, dijitalleşme hedefleri var. Yani yatırımcılar hazır, Almanya hala çok cazip ve gelecekte de daha da çekici olacak, öyle gözüküyor. Siz de Almanya'da yatırım yapmak istiyorsanız danışmanlık için bize mesajla ulaşabilirsiniz. Almanya'nın girişim haberleriyle ilgili de bizi takip etmiyorsanız takibi alın, takipte kalın. Görüşmek üzere.